Refik Korkmaz online eğitimlerini alın. 2 günde eğitiminizi tamamlayın. İkinci günün sonunda birinci basamak ve ikinci basamak eğitiminizi verme hakkı kazanın. Online eğitiminiz 2 günde biter. Siz isterseniz benim geçmişte verdiğim 750 tane eğitimde ücretsiz izlersiniz. Yani 750 gün boyunca online'a devam edersiniz. Ve yine isterseniz benim gelecekte vereceğim bütün eğitimleri de evinizden online izlersiniz. Bu yıllarca sürecek bitmeyen bir eğitim olur ve hiçbir ücret ödemezsiniz. 0507 192 0620 asistanım Emiş İspir arayın. Online eğitime kayıt yaptırın ve size ne zaman uygunsa gelin benim yüz yüze eğitimime ücretsiz katılın. Online'dakilerin hakkı.